Arkadaşlar merhaba, bu dersimizde devriyelerin dikkat edeceği hususlar konusunu öğreneceğiz.
Devriyelerin dikkat edeceği hususlar. Devriye görevlileri en az iki kişiden oluşur ve görevin gerektirdiği teçhizatlara sahip olarak göreve çıkılır. Devriye görevleri üniformalı yapılır. Devriye hizmeti belirli bir güzergahta ağır adımlarla tempolu yapılır. Yürüyüşlerde ani dönüşler yapılarak gözetlenip gözetlenmediğini kontrol eder. Devriye görev bölgesinde yüksek seviyede görünür olmalı, tehlike anında her an müdahale edilecek şekilde dikkatli olmalıdır. Meydana gelmiş bir olayda telaş veya tereddüt göstermeden her an müdahaleye hazır olmalıdır. Devriye personelinin fiziki görünüşü düzgün olmalıdır. Devriye personeli çevresiyle ilgili olmalıdır. Devriye personeli çevresiyle iyi iletişim kurmalıdır. Devriye personeli kuvvetli hafızaya sahip olmalıdır. Devreye giren çıkan kişileri gözlemler, şüpheli durumlara müdahale eder. Devreye çıkan görevliler zorunlu olmadıkça mıntıkalarını terk etmezler. Devreye çıkan görevliler görev bölgesini iyi tanımalıdır. Görev bölgesini kontrol altında tutacak şekilde görev yapmalıdır. Gerekli olabilecek telefon ve diğer bilgileri yanında bulundurmalıdır. İyi bir izleyici ve gözlemleyici aynı zamanda aktif bir dinleyici olmalıdır. Çevresine duyarlı olmalı, şüphe çeken tavır ve davranışlara karşı tedbirli olmalıdır. Devreye çıkan görevliler vatandaşların desteğini ve katılımını sağlamalıdır. Devriye görevi esnasında uygunsuz davranışlarda bulunulmaz. Devriye görevlisi daima kibar ve nazik olmalıdır.
Beni dinlediğiniz için teşekkür ediyorum. Başka konularda derslerde görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın.